Merhaba. Konuğumuz Erol Kuaför sahibi Sayın Erol Kök. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize ve izleyenlere kendinizi tanıtır mısınız Erol Bey?
Ee, bin dokuz yüz yetmiş dört İstanbul doğumluyum ben. Ee, bin dokuz yüz seksen beşte meslek hayatıma başladım Nişantaşı'nda. Türkiye'nin en büyük ustalarından biri rahmetli Mehmet Munip Tatlı. Nişantaşı'nın büyük ustalarından biridir. Bizim öncümüzdür. Onun elinden yetiştim. Ee, sonra Nişantaşı'ndaki maceramız bitmeye yakın. Oradan gene Mehmet Tatlı grubunun Etiler'deki şubesine gönderildik. Orada büyüdük, serpildik. Sonra askerlik hayatımız. Sonra askerden dönüş, kendi işimizi kurmak. Ee, doksan altı doksan yedi senesinde de Sarıyer Zekeriya Köy'de kendi işimi kurmak nasip oldu. yirmi iki yaşından beri kendi dükkanımı işletiyorum. Ee, çocuklar biz nasıl yetiştiysek elimizden de çocuklar yetiştirdik. Hayattan aldığımızı hayata geri vermek gerekiyormuş. Bunu öğretmişti ustamız zaten. Biz de kulağımıza küpe olan şeyleri hayatta geçirmeye çalışıp devam ediyoruz.
İlk kuaför olma isteğiniz ne zaman oluştu?
Biz, ben Harbiye'de doğdum İstanbul'da. Ee, annem bizi, ben okul, sadece ilkokul mezunuyum zaten. E, fakir bir ailede büyüdük. E, dolayısıyla okuyamaz bir dönemden geçtiğimiz için, e, çalışmak zorunda kaldığımı hissettim on bir yaşında. Ailemin bana ihtiyacı olduğunu hissediyordum. E, kapı komşumuz bir tane, bilmiyorum hayattaysa kulakları çınlasın, öldüyse Allah rahmet eylesin. Mustafa abi diye bir abimiz vardı. Onun, e, sıra servilerde bir dükkanı vardı. Ben yaz tatillerinde onların çocukları olmazdı. Beni çok severlerdi. Bir kere dükkanına götürmüştü beni. Sonra ben orayı çok sevdim. Hani çok ufaktım daha o zaman. sekiz dokuz yaşındaydım. Orada bahşiş aldım ve oranın suyunu içtim. <laughs> Yani orada başladı diyebilirim yani. Sonra okul okumayınca da karar verdim. Kimseye sormadan gittim Nişantaşı'nda kendime iş buldum.
Peki mesleğinizde en çok neye önem veriyorsunuz?
Ee, İnsan ilişkilerini aslında. En çok önce insanları dinlemeyi, zaten kendi başarımın sırrı da burada yatıyor. Herkes bana e, nasıl bunu, hani herkes nasıl mutlu çıkıyor sorduğunda bir eğitime katılmıştım yıllar önce. Büyük firmalarla çalışıyorduk biz. Mehmet Tatlı grubunda çalışırken çok eğitimlere girdik çıktık. Orada gördüğüm eğitimlerden birinde çok iyi bir e, uzman bir eğitimcinin elinden geçtik. Hayatımın dönüm noktasıydı o gün bende. Yaradan insana iki kulak bir ağız veriyor demişti. İki kere dinleyip bir kere konuşmak lazım. İnsanları dinlerseniz başarıya ulaşıyorsunuz.
Türkiye'deki kuaförlük sektörünü nasıl görüyorsunuz?
Ben Avrupa'ya çok gittim. Yurt dışını gördüm. Ee, inanın çok öndeyiz. Yani dünyada kuaförlük adına biz çünkü nasıl öndeyiz? İnsanlar e, bunu okullarda öğreniyorlar. Biz bu işin çıraklığından büyüdük ve büyütüyoruz da. Dolayısıyla e, aşağıdan gelince işin mutfağından, e, mutfak size çok daha cesur olmayı öğretiyor. Her şeyi daha çok karıştırabiliyorsunuz. E, bir de çok iyi ustaların elinden büyüdüğümüz için biz hani dükkanda şu yok, bu yok, özellikle boya hazırlama anlamında hani biz yeni jenerasyona göre artık biz hani bu işin artık otuz yedi senemizi <laughs> verdiğimiz için e, şey yapabiliyoruz. Yani biz yokluk çekmeden elimizdeki her şeyi birbirine karıştırarak renkler bile elde edip ileriye gidebiliyoruz. Dolayısıyla insan gelişmek, ilerlemek ve dünyaya göre bizim en büyük avantajımız çıraklık sistemiyle büyümüş olmamız. Avrupa'da bu yok çünkü.
Pandemi döneminde nasıl etkilendiniz? Neler değişti mesleki anlamda?
Bir kere pandemi döneminde e, çok fazla e, yardım alamadık. Çok fazla e, dükkanlarımız kapandı. Ama bir eleştirim var buradan e, şey konusunda. Mesela pandemide ilk kapanan meslek gruplarından biriydik biz. Fakat aşı geldiğinde ilk aşı olacak grubun içine sokmadılar bizi. Biz buna çok kırıldık. Hani biz kadınların saçının teline bile zarar vermekten korkarken e, bizi böyle biraz kendimizi dışlanmış hissettik açıkçası.
Ee, neler değişti? Aslında iyi olumlu tarafları da oldu pandeminin bize. Şöyle, e, aslında randevu sistemimizi çok güzel oturtturmaya başladık bu dönemden sonra. Hani Avrupa'ya göre baktığınızda benim yurt dışında da kuaför arkadaşlarım var. E, onlar çok güzel bir randevu sistemi oturtturmuşlardı. Benim Avrupa'da tek hayran kaldığım konu buydu.
Evet.
Bizim kadınlarımızda e, randevuya sadakat yoktu pandemiden önce. Dolayısıyla pandemi döneminin bize en büyük kazancı e, randevu sistemini oturtturmak oldu. Ben pandemide bir de bir kazanç olarak tabii çocukluğumuzdan <laughs> beri çalıştığımız için biz bayram nedir, arife nedir, yılbaşı nedir bilmeyen bir meslek grubuyuz. Dolayısıyla e, bunların evin içinde aileyle ne demek olduğunu <laughs> öğrendik. Pandeminin bize bir faydası da bu oldu.
Peki müşteri portföyünüz nasıl kişilerden oluşuyor?
Bunu bana çok insan soruyor. Ben e, Yaradan'a her gün şükrediyorum ki Nişantaşı gibi bir okuldan büyümüşüm. E, oranın çok büyük nimetlerini gördüm meslek hayatımda. E, dolayısıyla bu bana hep üst düzey, e, gelir düzeyi çok üst düzey insanlara hizmet etme olanağı sundu bana. Onun için benim müşteri grubum biraz üstlerde.
Evet. Kadınlar hakkındaki düşünceleriniz neler?
Kadınlar, e, biz erkekler bunu bir evli bir insan olarak önce e, cevaplamak isterim. E, erkek arkadaşlarımla da biz bazı akşamlar bir yerlere çıktığımızda biz bunları çok konuşuyoruz. E, biz kadınları aslında e, yanlış tanımlıyoruz. Kadınlar böyle bir e, insanlar, biz evleniyoruz, işte eşler birbiriyle didişiyorlar falan. Aslında kadın sadece sevilmek için var ya. Yani kadını çok başka bir yere koyuyorum ben. Bu tabii benim meslek hayatımın da bana e, verdiği bir olgunluk mu diyeyim. Biz kadınları çok seviyoruz.
Mesleki gelişiminizi nasıl yapıyorsunuz?
E, eğitimlere katılarak e, bir kere bizim mesleğimiz ve dünyadaki hiçbir meslek yerinizde saymanıza izin vermez. Gelişim e, eğitimle tamamlanıyor. Fakat e, artık bizler Hani artık otuz yedi sene geçti. Biz artık olduk. Siz eğer bu kafaya ben oldum olgusuna gelirseniz hiçbir zaman e, kendinizi geliştiremezsiniz ve yeniliğe ayak uyduramazsınız. Biz bunları yurt dışına, yurt dışındaki e, eğitimlerle gideriyoruz. E, artık yaşımızın da verdiği bu olgunlukla meslek hayatımızdaki artık müşterilerimin bana koyduğu hitapla söyleyeyim. Bunu artık bana bir profesör diyorlar çünkü. E, dolayısıyla kendimizi hem kendi içimizde geliştiriyoruz hem de eğitimlere katılarak ve fuarlara katılarak geliştirmeye devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Hem mesleki anlamda, eee, bizlerle paylaşımda bulunduğunuz için hem de kendinizden bahsettiğiniz için. Son olarak izleyicilerimize nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Canınız sıkkınsa hemen kuaförünüzü arayın.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok mersi. Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz. Sağ olunuz.
Sağ olun.
Evet, Sayın Erol Kök konuğumuz oldu. Hoşça kalın.